Bu ikinci günümüz abicim, evet. Yok, yılbaşından sonra geldik biz. Aynen, ama geçiren arkadaşlar vardı yani, az önce çıkıp boşaltıp çıktılar. Ya işte bu sene sonu olduğu için yoğunluk ondan oldu büyük ihtimal. Bir de hani biraz da şimdi şöyle bir şey var. Bizden de kaynaklanan sorunlar var. Şimdi yılbaşından önce yükleyen araçlar oradan çıkmamışlar. Ondan sonra yılbaşında da yükleyen araçlar buraya geldiği zaman işte yılbaşından sonra da diğer arkadaşlar önce yükleyip gelen arkadaşlar biraz da yoğunluk ondan oldu yani. Bizden de kaynaklanıyor bu yani bizim meslektaşlarımızdan da kaynaklanan bir sorun var. İşte burada da yoğunluk olduğu için maalesef böyle bir problem yaşadık yani. Benim ilk geldiğimde 5 kilometreydi. Herhalde bizim şu anda bir 3 kilometremiz daha var ha. Ya abi burada yemek problemimiz var, su problemimiz var. En önemlisi işte çok özür dilerim lavabo problemimiz var mesela. Burada sabah kalkıp da elini yüzünü yıkamayan arkadaşlarımız var yani. Sağ olsun burada dün buradaki bir fabrika bize izin veriyordu lavabosunu kullanmamıza. Bugün o da kesti. Yani onu da kullanamıyoruz. Yat parası almıyoruz, yok. Evet, o da büyük sıkıntı. Yani şu arabanın maliyeti burada, yani çok özür diliyorum. Herkes bir mücadelenin peşinde. Çoluğunun çocuğunun hani ne bileyim rızkını kazanabilmenin peşinde. Şu arabanın maliyeti 4000 lira. Yani adamın 4000 lirası burada 2 gündür yatıyor. İnsanlar mağdur oluyor. Hani biz burada şöyle bir şey var. Biz burada elimizden geldiği kadar birbirimize destek olmaya çalışıyoruz ama işte takdir ilahi ne yapalım. Toplam arabaların üzerinde şu an nereden baksan 5000 ton var yani. Biz en minimumu söyledik. Yani bunun maksimumu vardır yani illa. Şu an 200 var abi, evet. Aynen. İlk geldiğimizde 350'ye yakındı.
2 gündür abi. Şeker getirdik. Gördüğün gibi mağdur, mağdur durumdayız.
Market yok.
Oba, market yok. Çok sıkıntı çekiyoruz 2 gündür abi. Bura uzunluğu 7-8 kilometre yetişti. Vallahi böyle değil abi. Yarın büyük bir ihtimal düşünüyoruz.
Bugün menüde makarna var abi.
Evet. Tereyağlı.